Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun en özel, en muhteşem yepyeni görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından özel bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve yakışıklı oyuncumuzun, güzeller güzel oyuncumuzun birbirinin ardıyla paylaştığı en muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.